Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle geldim. Kalan keklerimizi değerlendiriyoruz. Mesela böyle artmış kalan kekimizi değerlendiriyoruz. Ben şimdi yarım çay bardağı sütle sütü boşaltıyorum ve güzelce yoğuruyorum. Bir çay bardağı sütle kekimi güzelce yoğuruyorum. Güzelce böyle yoğurdum arkadaşlar. Böyle küçük küçük yuvarlayıp tabağımıza diziyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladım. Şimdi çikolata sosumuzu hazırlayacağız. 2 yemek kaşığı çikolata sosu ekledim cezveme ve 1 su bardağı kadar sütümü ekliyorum. Ve bunu kaynatacağız. Kaynayana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, sosum hazır. 2 yemek kaşığı şeker ekledim. Güzelce sosum kaynadı. Kaseye boşalttım. Şimdi soğudu. Kıvamı böyle. Böyle sosa batırdıktan sonra arkadaşlar tabağımıza indiriyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buzdolabında 2 saat bekletiyoruz donana kadar. Evet arkadaşlar, buzdolabında dinlendirdim. Şimdi üzerine Hindistan cevizini süslüyoruz. Evde kalan artan keklerimizi böyle değerlendirebiliriz arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim.
İşte böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere.